Kitap verilen dört büyük peygamberden biri olan Musa aleyhisselam bir gün Allah Teala'ya sorar. Rabbim, en bilgili kulun kim? Buyrulur ki, hidayeti gösterir ya da bir felaketten kurtarır diye bir kelimenin bile ardına düşen, bunun için insanların ilmini inceleyip kendi bilgisine katan kişidir. Hazreti Musa aleyhisselam tekrar sorar. Kullarından benden daha bilgilisi var mı? Var, buyrulur. Musa aleyhisselam o zatla tanışmak, ilminden istifade etmek ister. İki denizin birleştiği, balığı kaybedeceği kayanın orada o kişiyi bulacağı söylenir. O zat Hızır aleyhisselam diye bilinen kişidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu kıssayı sahabilere anlatırken Hızır aleyhisselamla ilgili şöyle buyurdu. O, kuruyup sararmış bir ot destesinin üzerine oturmuştu. Deste derhal yeşerdi. İşte dokunduğu yeri bereketlendiren bu zatı bulmak için Musa aleyhisselam yanına yine bir peygamber olan Yuşa aleyhisselam'ı alır. Yuşa aleyhisselam'ın elinde azıklarının bulunduğu bir sepet vardır. İçinde bir balık. İki ilim ve hikmet sahibi peygamber daha fazla ilim uğruna yola koyulurlar. Uzunca bir yolculuktan sonra iki denizin birleştiği yerde bir kayanın dibinde dinlenmek için yatıp uyurlar. Bir müddet sonra Hazreti Yuşa aleyhisselam uyanır. Kayaya yaslanıp oturur. Öylece beklerken balığın birden canlandığını görür. Balık kendini sepetten dışarı atmış, yerde izler bırakarak ilerlemiş, bir kovuğun içine gitmiştir. Kendilerine bildirilen buluşma yeri burasıdır. Musa aleyhisselam uyanır. Fakat Yuşa aleyhisselama balık hadisesi unutturulmuştur. Tekrar yola koyulurlar. Bütün gün ve gece dahil yürürler. Sabah olur. Musa aleyhisselam, iyice yorulduk, karnımız da acıktı. Çıkar da balığı yiyelim der. Yuşa aleyhisselam o anda hadiseyi hatırlar. Balığın canlanıp kaçtığını ama şeytanın bunu söylemeyi kendisine unutturduğunu söyler. Musa aleyhisselam, o halde aradığımızı bulduk, haydi geri dönelim der. Mola verdikleri yere geri dönerler. Kayaya yaklaştıklarında elbisesine bürünüp uyumakta olan birini fark ederler. Yanına yaklaştıklarında adam uyanır. Bu aradıkları zat Hızır aleyhisselam'dır. Musa aleyhisselam selam verir. Hızır aleyhisselam da üzerindeki örtüyü kaldırıp, selam sizin de üzerinize olsun. Bilinmeyen bu yerde böyle bir selamı kim veriyor diye sorar. Musa aleyhisselam, Ben Musa'yım der. Kimin Musa'sı? İsrailoğullarının mı? Evet, İsrailoğullarının Musa'sı. Musa aleyhisselam, ey hikmet sahibi, Rabbim bana sende bir ilmin bulunduğunu haber verdi. Bu ilimden istifade için sana tabi olabilir miyim diye sorar. Hızır aleyhisselam, elinde Tevrat'ın olması, devamlı vahiy gelmesi sana yetmiyor mu? Ey Musa, sen de Allah'ın sana öğrettiği bir ilim var ki ben onu bilemem. Bende de Allah'ın bana öğrettiği bir ilim var ki sen de onu bilemezsin. Zaten sen benim yanımda bulunmaya da sabredemezsin. Yaptığım işlerin sır ve hikmetini anlayamaz, itiraz edersin. Musa aleyhisselam talebinde ısrar eder. Bana ne dersen onu yapacağım. İnşallah sabredip hiçbir işine karışmayacağım der. Hızır aleyhisselam, eğer bana tabi olacaksan bana hiçbir şey sormak yok. Ta ki ben sana ondan söz açıncaya kadar diye şart koşar. Hazreti Musa aleyhisselam kabul eder. Böylece birlikte yola koyulurlar. Bir müddet yürüdükten sonra bir limana gelirler. Limanda bir gemi demirlidir. Kendilerini gemiye almaları için gemicilerle konuşurlar. Gemiciler onlardan şüphelenir, almak istemezler. Fakat reisleri, bunlar yüzleri temiz adamlar, bırakın binsinler der. Gemiye binerler. Bu sırada bir serçe geminin kenarına konup bir yudum alıp uçar. Hızır aleyhisselam Musa aleyhisselama der ki, seninle benim ilmimiz Rabbimin ilmine kıyasla o serçenin aldığı bir yudum su kadar bile değil. Gemi yol alır. Hızır aleyhisselam gemicilerin ortalıkta görünmediği bir sırada birkaç tahta sökerek gemiyi deler. Musa aleyhisselam, gemidekileri boğmak mı istiyorsun? Yaptığın şaşılacak bir iş der. Hızır aleyhisselam şartı hatırlatır. Benimle arkadaşlık edemez, gördüklerine sabredemezsin dememiş miydim der. Musa aleyhisselam unuttuğunu, mazur sayılması gerektiğini söyler. Nihayet bir sahilde gemiden inip yürüyerek yollarına devam ederler. Karşılarına oyun oynayan çocuklar çıkar. Aralarında Ceysur isimli bir çocuk vardır. Hızır aleyhisselam o çocuğu öldürür. Musa aleyhisselam şaşırır, öfkelenir. Kısas hakkın yokken suçsuz bir kimseyi öldürdün. Doğrusu çok kötü bir şey yaptın der. Hızır aleyhisselam, bu seferki karşı çıkışın öncekinden daha ağır oldu diye karşılık verir. Musa aleyhisselam, tamam bu seferlik affet. Eğer bir daha aynı hatayı işlersem benimle arkadaşlığını kesebilirsin. Seni haksız bulmam der. Tekrar yola koyulurlar. Bir beldeye varırlar. Karınları açtır. Ahaliden yiyecek isterler. Fakat kimse onları ağırlamaz. İki garip yolcuya bir şey vermeyip aç bırakacak kadar alçalmışlardır.
Hazreti Musa aleyhisselam üzülmüş, biraz da kızmıştır. Oradan uzaklaşırlarken kimi taşları düşmüş, yıkılmak üzere olan bir duvar görürler. Hızır aleyhisselam taşları yerine koyar, duvarı düzeltip sağlamlaştırır. Musa aleyhisselam artık sabredemez. Şart aklındadır. Ayrılığa sebep olacağını da bilir. Fakat belde ahalisinin kötülüğüne karşılık Hızır aleyhisselamın onlara iyilik yapmasına bir anlam veremez. İtiraz eder. İsteseydin duvarın tamirine karşılık onlardan bir ücret alırdın der. Gerçi bu öncekiler gibi hiddetle yapılmış bir itiraz değildir ama ayrılığın habercisidir. Hızır aleyhisselam artık ayrılma vaktimiz geldi der. Fakat gitmeden önce sana yaptıklarımın sebebini anlatacağım. O deldiğim gemi yoksul gemicilerindi. Her sağlam gemiye el koyan hükümdarlarının gaspından korumak için gemiyi kusurlu hale getirdim. Hükümdar geminin kusurunu görüp almadan gitti. Gemiciler de daha sonra gemilerini tamir edip işlerine koyuldular. Çocuğa gelince onun anne babası iman etmiş kimselerdi. Çocuk küfre öyle meyilliydi ki büyüdüğü zaman küfrünün anne babasının halis imanlarına zarar vermesinden korktuk. Onun çocukken ölmesi herkes için hayırlıydı. Hem Allah onlara daha salih bir evlat verecektir. Duvara gelince o duvar iki yetim çocuğa aitti ve altında bir hazine vardı. Babaları da çok iyi bir insandı. Allah çocuklar ergenlik çağına yetişmeden hazinenin ortaya çıkmasını istemedi ki başkaları sahiplenmesin. Ayrıca ben bunları kendiliğimden yapmadım. Rabbimin emrine uydum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kıssayı yukarıda hikayelendirdiğimize yakın bir şekilde ashabına anlatmış ve sonra şöyle buyurmuştur. Allah bize de Musa'ya da rahmet etsin. Sabretmesini çok isterdim. Sabretseydi de görecekleri Allah tarafından bize de haber verilseydi. Eğer acele etmeseydi daha birçok şaşılacak şey görecekti.